Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenime sürpriz doğum günü partisi planı yapacağım. Bu aşamaları da sizlerle paylaşmak istedim. Hadi şimdi videonun yapımına geçelim.
Öncelikle mısırlarımı patlatıyorum. Ben işlerimi halledene kadar soğusun. Evet arkadaşlar, burada balonlarım var. Şu şekilde bunları birazdan şişireceğim ama öncelikle yapmam gereken şuraya bir tane koyunun resmi çizdim. Şimdi bunu keseceğim.
Daha sonra buradaki siyah kartonumu da kullanarak daha güzel bir kalıp çıkaracağım. Patlamış mısırların üzerine yapıştırdığım takdirde çok güzel görsel bir şekil oluyor. Çocukların da sevebileceği bir figür haline geliyor. Buradaki hareketli gözlerimi de son olarak yapışkanla kartonumun üzerine yapıştıracağım. Şimdi kesimine başlayalım.
Evet arkadaşlar, şeklimiz böyle bir koyun şekli çıkardım. Şimdi bunu karton kağıtlarımda kesip çıkaracağım. Şuradan siyah rengimi alayım. <laughs> Evet, kestim. Çok tatlı oldu. Şekli böyle. Hemen ben diğerini de kesip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kuzularımı kestim. Geldim. Şimdi beyaz detaylarını yapacağım. Şimdi yapışkanını sürüp yapıştıracağım. Kuzucuklarımız şu an bu şekilde. Şimdi de hareketli gözleri yapıştıracağım. Bunlar hazır. Mısırların üstüne yapıştırırken görüşürüz.
Mısırlarımı buzdolabı poşetime koydum. Şöyle ağzını sıkı sıkı bağlıyorum. Fazlalığını makas yardımıyla keseceğim. Yapmış olduğum şekillerimi şöyle çift taraflı bant yaparak yapıştırıyorum. Hatta daha sağlam olması için şu şekilde gösterebilirim. Şöyle üçlü de koyabilirsiniz. Zaten poşet olduğu için çok kolay yapıştırılıyor ve kuzucuklarım böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi bu çubuklarıma marshmallowlarımı takacağım.
Şimdi de balonlarımı şişiriyorum.
Arkadaşlar tekrardan selam. <laughs> Şimdi masayı bitirdim. Size de göstermek için video kameramı açtım. Henüz kuzenim gelmedi.